Şimdi koca kafa. Böyle bir ifade gördüğüm zaman bu bana neyi hatırlatıyor? X küpün açılımını hatırlatıyor. X küp eksi bir. O yüzden her tarafı x eksi bir ile çarpayım ben. X eksi bir. X kare artı x artı bir eşittir sıfır. Burası zaten ne geldi? X küp eksi bir geldi. Bu da sıfırsa demek ki x küp gördüğüm yere bana bir yazmamı istiyor. O zaman gidiyorum x küp gördüğüm yere bir yazacağım. Demek ki burası x küp üzeri sekiz. Eksi x küp üzeri beş artı dört tane x küp çarpı x kare artı beş. Sonra burası ne geldi? bir eksi bir sıfır. Buna zaten bir yazdım. dört x kare artı beş. Ama şıklarda böyle bir şey yok. O zaman diyorum ki abi bir dakika, bana burada da bir şey vermiş. Ne vermiş? X kare artı x artı bir olduğuna göre, sıfır olduğuna göre x kare gördüğüm yere eksi x eksi bir yazayım. O zaman buraya onu yazıyorum. dört parantezinde eksi x eksi bir artı beş var burada. Devam ediyorum. Bu işleme eksi dört x eksi dört artı beş. O da eksi dört x artı bir. Şıklarda bunu arıyorum.